Yaptığım bir videonun birisinde birisi bana yazdı, dedi. Abi dedi, duyumlarıma göre Ali Koç seni mahkemeye verecekmiş. Suç duyurusunda bulunacakmış. Ben Ali Koç'a ne yaptım ki? Hı? Ben Ali Koç'a ne yaptım? Demek ki bu yaptığı korkaklığın bir göstergesi. Evet. İnsanlar gerçekleri duymak istemediği için arkasında canım gülüm diyenlere şey yapar, nasıl diyeyim, kol kanat gelir, gerer, gerir. Ali Koç, istiyorsan beni mahkemeye ver. Ben senin ne anana küfür ettim, ne bacına, ne karına, ne kızına, ne de ailene. Ben senin kişiliğine dedim ki sen bu işi yapamıyorsun, git çobanlık yap dedim. Bu küfürse, hakaretse o zaman ben de senden şikayetçiyim. Çünkü sen Fenerbahçe'mi sattın. Tamam Ali Koç? Sen Fenerbahçe'mizi sattın. Fenerbahçe senin bildiğin böyle çamaşır makinesi, buzdolabını satılan veya ihraç edilen fabrika firma değildir. Fenerbahçe yüz yılın üzerinde bir asır boyunca olan kulüptür. Sen o kulübe değerli bir insan değilsin. Hadi bakalım, ver mahkemeye, hadi. Ben ifade vermeye hazırım, tamam? Hadi.